Uf ya, sabah olmuş. Bugün çok kötü bir gün olacak kesin. Çünkü o evime ilk defa çok şey ya. İlk defa çok kötü bir evim oldu. Ya yeter artık ya. Ben şu yandaki şeyde çalışacağım. Şeyde. İşte, kanka, kardeş. Ben burada çalışmak istiyorum. Yemek siparişi falan vereceğim. Kardeş, burası bu arada yemek sipariş noktası değil ki. Burası müşterilerin gelmesi için bir yer. Tamam işte abi, ben burada başlamak istiyorum seninle. Madem öyle. Tamam, seni işe alalım. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim abi, ben çok fakirim. Tamam gel ya gel. Abi bu senin çocuğun mu? Çok tatlıymış. Bıdı bıdı bıdı. İlk müşterimiz kim olacak? Müşterilerimiz buradaki yoldan gelecek. Aa, galiba ilk müşterimiz geldi. Merhabalar, ne isterdiniz? Abi bir dakika, şu yanındaki sandığa bakmam gerek. İlk önce. Tamam. Siparişiniz nedir? Şimdi ben bir tane pasta istiyorum. Tabii hemen vereyim size. Şu sandıktan şu pastaları alalım. Alır, pastayı alamadım. Pastayı alayım. Hı. Alın bakalım şuradan hemen pastanızı vereyim sizin. Teşekkür ederim. Zenginin hayatı. İşte bu. Artık koleksiyon bitirmek için hemen şu nalbat şablonlarını yerleştirmem gerekiyor. Artık tek yapmam gereken şey bu. Ah, olamaz, zümrütü unuttum. Ama sınırsız eşyam var. Yani buradan istediğimi seçebilirim. Burada hiçbir sıkıntı yok. Mesela ben buradan tabii ki Netherite'ı seçeceğim. Başka neyi seçeyim? <laughs> Böyle bir hayat varken ki video çekiyorum. Şimdi evet, hemen şu koleksiyonum için şu şeyleri yapayım. İşte bu, harika bir şey yaptım. Ama bunun görünümü kötü oldu ya. Allah Allah. Bunu atmam gerekiyor. Bunun görünümü kötü oldu. Ama niye atıyorum ki? Bunlar değerli şeyler yani, o yüzden şuraya atayım. Hemen sınırsız eşya koleksiyonundan onu tekrar alayım. Bot kısmı. Netherite almayalım ya. Elmas alalım bence. Elmas olur. Elmaslar çok iyi oluyor. Şuradan hemen elmas cevherini alalım.
Bayağı iyi olacak ya. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Hemen şöyle. Uf, çok güzel oldu. Aa, kılıçlara basılmıyormuş. Olsun. Hemen şu koleksiyonumu yapayım. İşte bu. Çok güzel bir koleksiyon oldu. Ben böyle bir koleksiyon beklemiyordum. Bir de daha bunları giymek var. Hemen şöyle giyelim. Hemen şuradan bu arada kalkanımızı da alalım. İşte bu. Şuradan hemen kılıcı da alalım. Ve artık çok iyiyiz. Aa, burada şalter yok. Kapıyı açamayacağım ya, dur. Şalter gerek bana. Şalter. Aha, o kadar zenginim ki istediğim her yerden bir şey alabiliyorum ya. Hemen şuradan kapımızı açalım. Ve maceralara kapışalım. Aa, bu kapı niye kapanmıyor ya? Aman olsun, ne olacak? Bakayım. Ha? Şuradaki fakirin evi değil mi? Hemen oraya doğru gidiyorum. O eve çok fena bir troll yapacağım bakın şimdi. Hemen Netherite'a kazmamı alayım. <laughs> Bura fakirin yeri. Hemen şöyle kıralım. Ha, çok komik, çok komik. Ha, hayır, hayır, olamaz. Olamaz. Olamaz, evim gidiyor. Aha, fakir şu mu? Nerede dur? Ha, fakir orada. Evinin kırıldığının farkında galiba. Senin işini de kıracağım oğlum. Hadi bakayım. Hop, evin gitti artık. Toprak ezik bile oğlum. Bende nalbant şablonları var. Hemen şöyle kıralım. Ho. Buralar ezik mekanizmaları. Sadece sandık. Oo, yemek. Şu yemekleri alayım, yerim belki. Oh, kurabiş. Kurabiş dedim. Zaten bu kazmaların canı da azalmıyor. Of, büyü de basamadım ya. Of. Hakkım da bitti zaten. Büyü de basamadım. Uf ya, tamam. Bu kadar yeterli. İş de bitti. Haha. Neyse artık evime gidebilirim. Birazcık kurabiye yiyeyim. Çok güzelmiş tadı. Birazcık canavar avlayayım en iyisi. Tavuklar var, tavuklar. Ha, uçabiliyorum değil mi? Hemen seni şöyle öldürelim. Tamam, artık evime doğru gidebilirim.
Oh, bugün çok güzeldi. Uyumak istiyorum artık. Ama neyse. Elmasımın üstünde uyuyacağım. O kadar zenginim ki. Hatta hemen buraya hemen elmas blok. Şurayı birazcık tamir edelim. Burada yatarım. Çok güçlüyüm ya. Hemen şöyle kendi yatağımı hazırlayayım. Ben artık klasik yatakları hiç sevmiyorum. Böyle elmas olsun zemin. Oh, şöyle güzel bir yatak. Ah.